Merhaba Oğlak Burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bakalım Temmuz ayı Oğlak burçlarında aşk, kariyer, para ve e, sosyal hayatınızda neler değiştirecek, neler yaşayacaksınız, nelere dikkat etmeniz gerekir? Temmuz ayını bir e, inceleyelim, göz atalım. E, yoğun ve yorucu bir Haziran ayının ardından biraz daha rahatladığımız ve nefes alacağımız bir Temmuz ayına e, gireceğiz. Peki Temmuz ayında hangi tarihlerde gökyüzü olayları çıkıyor, öne çıkıyor ve size neler getirecek? Mesela on Temmuz'da bir yeni ay var Yengeç Burcu'nda. yirmi dört Temmuz'da da bir Kova'da dolunay var. Bunların etkileri burcunuza neler olacak? Onlara bir göz atalım sevgili oğlaklar. Sevgili oğlaklar, bu ay aile büyüklerinizin sözleri ve nasihatları bir bir karşınıza çıkacak. Özellikle ilişkiler konusunda ailenizdeki kişilerin söylediği sözler adeta karşınıza çıkacak. Bu tam olarak olumsuz bir durumu anlatmayabilir. İlişkinizde yaşayacağınız problemleri aşmak için de bu nasihatlardan faydalanabilirsiniz. Partnerinizin ailesiyle gireceğiniz küçük münakaşalarda kısa süre içerisinde tatlıya bağlanacak. Ay boyunca biraz da kendi kendinizi dolduruşa getireceğinizi söyleyebiliriz. Biraz daha sakin kalmaya çalışmalısınız sevgili oğlaklar. Temmuz ayının tamamında Venüs Aslan Burcu'nda ilerliyor. Ay başından itibaren finansal konuların her zamankinden daha fazla önemli olacağı bir süreç olacak. Ödemeler, harcamalar, vergiler ve yasal prosedürlerle meşgul olabilirsiniz. Tatil veya çocuklar için, çocuk sahibi olmak için farklı harcamalar ortaya çıkabilir. Tüp bebek tedavisi gibi alternatif sağlık hizmetleri alabilirsiniz. İhtiyaç olanlar tabii. Ayın ortalarında ev halkıyla daha önce yaşanan dargınlıklar, e, samimiyet ve sevgi gösterileriyle de bunlar çözüme bağlanabilir. E, süre gelen ilişkilerde kıskançlık eğilimleri artabilir. Arzular ve tutkular ilişkilere etki edebilir. dokuz Temmuz e, tarihinde bir yeni ay başlayacak. on Temmuz'da aslında Yengeç Burcu'nda. Bu yeni ayda E, ilişkilerinizde yeni ve taze enerjiler kapıda olacak. Mevcut ilişkilerinizde ilişki farklı bir boyuta taşınabilir. Bazılarıyla ilişkilerinizde ise karşınızdaki insanı daha iyi tanıma ve anlama durumu ortaya çıkabilir. Bir yanılgı veya yanlış anlama halinden uyanabilirsiniz.
Ya video çekemiyorum, dışarıdan müzik sesi geliyor. Hatta overlockçu geçti az önce. Acaba dedim overlockçudan telif hakkı yer miyim? <laughs> Şimdi de <laughs> müzik sesi geliyor dışarıdan. Çekemiyorum rahatça. <laughs> on bir Temmuz'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor. Zihniniz ve odağınız bu tarihten itibaren ilişkiler ve insanlar üzerine olacaktır. Karşınızdaki kişileri daha fazla anlamaya çalışabilir, İnsanların düşüncelerini daha çok merak edebilirsiniz. Bazı iletişim yollarında ise manipülatif tavırlara karşı dikkat edin. Her türlü ilişkide daha hızlı değişimler yaşanacaktır. yirmi üç Temmuz tarihinde Kova burcunda dolunay gerçekleşecek. yirmi dört Temmuz'da bazı kaynaklara göre. Bu tarih ve civarında yeni harcama planları belirebilir. Elinizdeki parayı daha iyi yönetmekle ilgili kendinize sınırlar çizmeli ve aynı zamanda öz eleştiriye aşırı kaçmak yerine kendinizi onaylamalısınız. yirmi yedi Temmuz'da birlikte Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Kısa ve parça parça harcamalar yapabileceğiniz durumlar olabilir. Sezgileriniz güçlenebilir. Daha çok tutku ve heyecanla hareket edebilir veya duygu ve düşüncelerin daha hızlı etkisinde kalabilirsiniz sevgili oğlaklar. Sevgili oğlaklar, on Temmuz yeni ayı sizlere evlilik ve ilişki hayatında yeni sayfalar açabilir. Bazılarınız kalıcı bir ilişkiye başlarken bazılarınız da evlilik yolunda adımlar atabilirsiniz. Ortaklık konusunda da yeni maddi fırsatlar kapıda. yirmi üç Ağustos'a kadar finansal anlamda mutlu olacaksınız. Borçlarınızı kapatacak kadar bir tutar elinizde olacak. Eğer bir ameliyat gündemi varsa bu süreçte karar alabilirsiniz. yirmi dört Temmuz dolunayında ise bütçenize, e, bütçenize dikkat etmenizde yarar var. Temmuz ayının şanslı ve olumlu günleri dört Temmuz, beş Temmuz, on dört, on beş, on sekiz Temmuz, on dokuz, yirmi iki, yirmi üç ve otuz bir Temmuz. Düşük enerjili günler yedi Temmuz, sekiz Temmuz, on bir, on iki Temmuz, yirmi, yirmi bir Temmuz. Aşkta güzel günler dört Temmuz, beş Temmuz ve otuz bir Temmuz. Merkür Yengeç Burcu'na geçince on bir Temmuz'da yedinci evinize geliyor. Eşinizle, partnerinizle ve ilişkilerinizle ilgili konular ön plana çıkıyor. İlişki içinde evlilik konuşulabilir. İlişkinizde bir şeyleri iyileştirmek için konuşacağınız şeyler de olabilir. Evliyseniz eşinizin yeni kararları, yeni gündemleri, iş anlaşmaları olabilir. Merkür imzalı İşleri ve anlaşmaları simgeleyen bir gezegendir çünkü. İşinizle birlikte hareket ettiğiniz ilişkiler, kişiler, ortaklar, e, tedarikçileriniz, anlaşmalı olduğunuz yapılar ve o kişilerle ilgili yeni konularınız, iletişimleriniz, görüşmeleriniz de olabilir. Bazı konulara şekil vermek, karara bağlamak isteyebilirsiniz. Yeni iş anlaşmaları da doğabilir. yirmi iki Temmuz'da Aslan Burcu'nda e, Güneş sekizinci evinize geliyor. E, bunda da maddi konular öne çıkacaktır. Bu dönemde eğer kredi çekmeyi planlıyorsanız bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bir borcunuz yapılandırılabilir. E, yasal işlemleriniz varsa, alma gayretinde olduğunuz tazminat, nafaka, miras gibi konular varsa bu konularda yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eliniz güçlenebilir, istediğiniz yönde şeyler olabilir sevgili oğlaklar. Merkür bu ay üç farklı burçta e, görüyoruz. Mayıs sonundan başlayarak Haziran'a kadar retro süreci olmuştu Merkür'ün. E, bu tamamlandı. Artık yılın ikinci Merkür retrosunda geride bıraktık. on bir Temmuz'a kadar da Merkür İkizler Burcu'nda altıncı evinizde. İşte bu da e, toplantılar, iş görüşmeleri, yeni kararlar alınabilir, duyurular yapılabilir, yeni bildirimler olabilir. İşinizde hareketli yoğun bir dönem olacak sizin için. İş dışında da günlük hayatınızda bir şeyleri düzenlemekle, düzene koymakla, temizlemekle, derleyip toparlamakla meşgul olabileceğiniz bir e, transit olacak. yirmi sekiz Temmuz'da yeni bir Merkür transiti daha başlayacak. Aslan Burcu'nda sekizinci evinize geliyor. Bu da bütçenizi zorlayacak alışverişlerden, gereğinden fazla sayılabilecek harcamalardan e, uzak durmanızı öneriyorum. Aslan Burcu keyifleri, keyif için harcamayı, lüks hayatı, ihtişamı, gösterişli şeyler satın almayı simgeler. sekizinci ev ise borçları, bütçeye dikkat e, etmek gerekiyor o yüzden. Venüs yirmi iki Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda sekizinci evinizde demiştik. Aslan Burcu'da Venüs de tatil yapmakla, eğlenmekle, eğlence için para harcamakla ilgili. Tatil için bir borç doğabilir bu dönemde. Belki ödemeniz gereken kredi kartından yapabilirsiniz bunu. Şu anda sahip olmadığınız bir bütçeye göre de bir alışveriş yapabilirsiniz. Aman dikkat. Başkalarından gelen maddi kaynaklar bu dönemde sizi rahatlatabilir. Örneğin aile, aileden yana kaynaklarınız varsa onlar devreye girebilirler. <laughs> Sponsorunuz olabilirler.
yirmi iki Temmuz'da Başak Burcu'nda dokuzuncu evinize Venüs geliyor, aşkın gezegeni Venüs. İşinizde yurt dışı bağlantılı konuların olabileceği, yabancılarla, başka ülkelerden insanlarla güzel iletişimleriniz içinde olabileceğiniz bir dönem. Başak Burcu işinizle ilgili dokuzuncu ev ise uzaklarla ilgili. Sevgili oğlaklar, eğitim hayatınızda, akademik çalışmalarınızda oldukça verimli bir zaman olabilir. Ayrıca bu dokuzuncu ev eğitimi de simgeler. Başak Burcu ise verimdir. Venüs'ün geçtiği yerde de güzel şeyler olur. Uzağınızda yaşayan sevdikleriniz varsa onlarla ilgili olumlu şeyler de yaşayabilirsiniz Venüs buradayken. yirmi dokuz Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda Mars sekizinci evinizde kalıyor. Aslan Burcu aynı zamanda çocukları da simgeler. Çocuklarınız varsa onların gündem konuları ve yapmak istedikleri başlangıçlar bu süreçte sizi meşgul edebilir. Çocuklarınızla ilgili parasal konular da doğabilir. Diğer yandan onlardan destek alabileceğiniz bir süreç. Böyle de çalışabilir bu transit. sekizinci ev başkasından gelen parayı da gösterir ayrıca sevgili oğlaklar. Maddi anlamda ihtiyaç duyduğunuz noktada devreye girebilir. Ödemeleriniz, birikimleriniz, yatırımlarınız, parasal konularınız bu evle ilgili. Burada da Mars'la birlikte hareketlilik var. Evet sevgili oğlaklar, Mars ay sonunda yirmi dokuzunda Başak Burcu'na geçiyor, dokuzuncu evinizde. dokuzuncu evin en temel konuları eğitimdir. Mars buradayken eğitimle ilgili bir eforunuz olabilir. Sınavlarınız, akademik konularınız, başvurularınız, mülakatlarınız olabilir. Bir eğitim planınız varsa bu yönde de çabanız olabilir. Başak Burcu aynı zamanda işimizi, çalışma hayatımızı da simgeler. dokuzuncu ev ise seyahatleri anlatan bir ev. İş için şehir dışına çıkabilirsiniz. Yolculuklarınız olabilir. İşinizde yurt dışı bağlantılı alanlarda Mars'la yeni başlangıçlar, yeni bağlantılar, yeni girişimler yapabilirsiniz. Cesarettir Mars. Yeni girişimdir. İhracat, ihra, ithalat, ihracat faaliyetleriniz başlayabilir. Eğer varsa artabilir. İşinizde daha fazla üretmek, hizmetlerinizi çeşitlendirmek için alacağınız eğitimler, danışmanlıklar olabilir bu dönemde. Hukuksal konular da dokuzuncu evin konuları arasına giriyor. Bir dava açma niyetiniz varsa bunu bu süreçte yapabilirsiniz. Böyle bir sürecin içindeyseniz davanızda da yeni gelişmeler olabilir. Peki Temmuz ayının yeni ay ve dolunaylarına bakacak olursak, bunları ben ayrı bir videoda daha detaylı anlatıyorum ama burada kısaca değinelim.
Ee, yeni ay sizin yedinci evinizde gerçekleşiyor. Evlilik, eş, partner, ilişkiler bu evin konusu. Yengeç ise evle, yuvayla ilgili bir alan. İyi giden bir ilişkisi olanlar evlilik kararı alabilirler bu yeni ay döngüsünde. Evlilik yönünde adımlar atabilirler. Aileler tanışabilir, söz nişan yapabilirler. Evliyseniz aile içinde eşinizle ilgili yenilikler gündeme gelebilir. Onun hayatında yeni başlangıçlar olabilir. Ev, arsa, tarla, alım satım konuları, memlekette ev yaptırma gibi konular da hareketlenebilir bu ay, bu yeni ayla birlikte. Tabii herkes kendi hayatı doğrultusunda etki alacaktır. Hayatınızda böyle bir konu yoksa bu olasılık sizde e, tabii ki çalışmayacaktır. yirmi dört Temmuz'da Kova burcunda dolunay gerçekleşiyor. Bu da Oğlak burcunun ikinci evinde gerçekleşecek olan bir dolunay. Bütçenize dikkat etmeniz, alışveriş yaparken özellikle online alışverişlerde daha dikkatli olmanız, güvenmediğiniz yerlerden alışveriş yapmamanız, ürün özelliklerini iyi inceleyerek ve satın aldığınız şeyi iyi bilerek almanızı öneriyorum burada. Bir alışverişinizden memnun kalmayabilirsiniz çünkü e, dolunayda bir para çıkışı olabilir. Biraz keyifsiz hissettirebilir size. Parasal konularda gündemleriniz olabilir. Ama temkinli olun. Bu etkiyi bilerek ve dikkatli davranırsanız bu negatif olasılıklar e, gerçekleşmez. E, astroloji bize e, olasılıkları verir. Biz de ona göre hareket ederiz, e, tedbirimizi alırız. Bir kazanç kaynağınızla ilgili, size gelir akışı yaratan şeylerle ilgili belirsizlikte olan, şekil vermeye çalıştığınız konular netleşebilir. Bir karar alabilirsiniz, yeni bir düzen kurabilirsiniz konuyla alakalı olarak tabii. Çalışkan, güvenilir, kararlı, istekli, sabırlı, azimli, disiplinli, plancı Oğlak Burcu'nun espri gücü yüksektir. Düzenli, sebatkar Oğlak Burcu azla yetinir, dayanma gücü yüksek, sorumlu kişiliğiyle bilinen Oğlak Burcu iyi bir eş, iyi bir anne ve babadır. Evet sevgili Oğlaklar, Temmuz ayı burç yorumlarınız bu kadardı. Güzel bir Temmuz ayı geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın demeden önce beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız bana destek için çok memnun olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.